İnşallah gelmez o mafya bozuntuları. Ne istiyorsunuz?
Aslında yazık sana. Mehtap yüzünden bizimle muhatap oluyorsun. Ama hayat. Ne yaparsın? Neyse. Mehtap nerede?
Ne bileyim ben ya? Kaç kere söyleyeceğim, anlamıyor musun? Ya Mehtap beni de dolandırdı zaten.
Bunları konuşmuştuk. Ben seni anlıyorum da sen beni anlamıyorsun. Sen artık bizim için Mehtap'sın.
Saçma saçma konuşma, çıkın gidin şuradan.
Herkese de ol. Gözün açık olsun. Bak güzel kız. Benim sabrımı artık zorlamaya başladım. Seni burada öldürürüm. Elimi kolumu sallaya sallaya giderim. Ve elimi kolumu sallaya sallaya dolaşırım. İşin ciddiyetini anla artık. Benim istediğim parayı vereceksin. Anlaştık mı?
Param yok. Ya vardı, onu da siz aldınız zaten. Benim kalacak yerim bile yok.
Geçen sefer de böyle dedin ama bayağı param vardı. Belki unutmuşsundur. Aratayım. Ara her yeri. Aslında senle iyi dost olabiliriz. Ben de diyorum bu borç meselesini başka türlü mü halletsek? Erkeklerin çoğu bizi gördüğü zaman altına yapar. Ama sen çoğundan yürekli çıktın. Hakkını yemem şimdi. Bu yüzden seni öldürmüyorum. Ama beni zorlama. Bak, bir daha söylüyorum. Beni zorlama. Yoksa yapacaklarımı tahmin bile edemezsin.